He, dünyanın en küçük, bak en küçük canlısı nedir?
Şşş, şuna bir baksana.
Plankton.
Piredir.
Hayır, plankton daha küçük.
Hayır, pire daha.
Çıkar ölçeceğiz. Çıkar ölçeceğiz. Çıkar ölçeceğiz. Plankton mu daha küçük, pire mi daha küçük ölçeceğiz. Çıkar.
Bir soru daha Şimdi siz şimdi ikiniz
Sor.
Sorduğu soruyu kendi zihnindeki birisiyle karşılaştırarak soruyor. Sen karıştırıyorsun bazı şeyleri.
Anladım.
He. Ona göre pire küçüktür.
İkiniz üniversite okumuşsunuz değil mi?
Ben üniversite falan okumadım. Ben öyle bir şey okumadım.
Size bir soru daha soracağım.
Sor.
Tamam mı? El mi büyük, kol mu büyük?
Vallahi biz bacak taraftarıyız.
Hadi, üniversite okumuş adamsın.
Ama bak şimdi.
El mi kol mu
Kol derken, el derken, kol derken, kola el dahil olarak mı daha mı büyük?
Abi ben sana soru soruyorum. El mi büyük?
Kol büyük.
He?
Kol büyük.
Abi el olmadan kolun hiçbir şeye faydası olmaz.
Bir de sen faydası olup olmadığını sormuyorsun. Sen hangisi daha büyük diyorsun?
Hayır,
Bu bir santimetre sorusu. Fayda sorusu değil.
O zihninde canlandırdığı şeyi soruyor sana kardeşim.
Bu
O ne diyorsa orada ya sen niye şey yapıyorsun?
Bu bir santimetre sorusu. Birimle ölçeceksin, büyük olanı çıkartacaksın. Bu ne yapıyor? Faydaya bakıyor.
Başka?
Hedonist ya.
Başka?
Sana bir soru daha soruyorum.
Sor.
Sor.
Gözün kaşa, kaşının göze faydası var.
Kaşın göze faydası var.
Evet. Bak bunu bildi. Niye?
Bunu bildi.
Hadi niye?
Kaş göze girecek olan ne varsa engelliyor.
Öyle değil, kırmıyor. Ona gölge yapıyor, rahat görsün diye.
Yani ne
Ben de var ya deliye soruyorlar ya bazen böyle deli akıllıca cevap veriyor.
Yalan mı Furki?
Öyle abim.
Peki ben şimdi size esas deli sorusunu soruyorum.
Sor.
Bunu tımarhanede denemişler. Bir küvet var.